Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir içerik çekmeye karar verdim. Aklınıza gelen bütün Brawl Stars YouTuber'larının ilk Brawl Stars videolarını izleyeceğiz. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Yani birçoğunu ben bile izlemedim. O derece söylüyorum. Videoları belirledim, önüme açtım ve sizle beraber izleyeceğiz. Bu kadar YouTuber'ın hatırına videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Kendimi de izleyeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. En önemli duyurum arkadaşlar, bu akşam saat 7'de canlı yayındayız. Nonolive'da açıklama bölümünde linki var. Tam 10 kişiye birden 25 liralık Google Play kod vereceğim. Mutlaka gelin. 25 lira 10 kişiye Nonolive'dayız. Akşam 7'de açıklama bölümünden tıklayın, gelin Nonolive'a. İlk olarak Berat Ali'den başlıyoruz. Şunun tipine bak. <laughs>
Merhaba, ben Berat. Bu da Perde. Bildiğiniz
Abi sesi çok ince yalnız ya. Valla bu kaç senelik video? 2 sene olmuş.
gibi 2 haftadır video atmıyordum. Çok yorum geliyordu. Neden video atmıyorsun? YouTube'umu bıraktın. Video atsana gibisinden. Çok yorum geliyor. Ben de bunları cevaplamaya karar verdim. Neden video atmıyorum? Çünkü bildiğiniz gibi benim bir bilgisayarım var. Var ama yok.
<laughs> Bu çocuk komik ha, sana söylüyorum. Neyse, Berat'ın bu ilk Brawl Stars videosu değil. Küçüklüğünü göstermek istedim size. Berat Ali'nin en küçük facecam'li videosu bu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat Ali ve bugün evet görmüş olduğunuz gibi şu an facecam var. Kamera işini de hallettik. Artık şu an tüm videolarda facecam yapacağız.
Tontişim yerim seni ya. Ve Berat Ali'nin ilk Brawl Stars videosu arkadaşlar, açıyoruz.
Videoyu çekmediğim süre boyunca ne değişti hayatımda onu söyleyeyim sizlere. Jesse'nin kupasına bakmayın, videodan önce Gem Grab gireyim dedim. Tüm noob'ları üstüme çektim, yemin ediyorum 3 tane arkadaşınız yoksa Gem Grab girmeyin, heist girmeyin, yeter, bıktım vallahi ya. Soğan
<laughs> Bu çocuk var ya, gerçekten çok isyankar ya. Şu anda hesaplaşma olarak ilk Berat Ali'nin hesaplaşmasını izleyelim bakalım neymiş.
olmuş biraz. Abi gerçekten çevirisi bu.
Nasıl oynuyormuş yani.
Gerçekten çevirisi bu. Bu daha komik olan bir şeydi. Kanka yaklaşma. Kanka.
Lan öleceksin, kaç oradan Berat.
Kanka bak öldürürüm seni ha.
Ha, ateş etmen lazım Berat ya.
Sen nasıl 1500 vuruyorsun? Lan bu ne zamandır 1500 vuruyor? Buff mı yedi bu?
Ya Berat ya, bırak şimdi ya.
Lan beni sinirlendirdiniz yine bak.
Hemen hemen şey yapıyorsun yani, bahane buluyorsun. Bu arada arkadaşlar kimseyle problemim yok, haberiniz olsun. Sadece izliyoruz.
Vallahi 5 kilo olunca çok seviniyorum ya. İkisine bir arada şöyle vurabilirsiniz.
Oo, ikisini bir arada vurabiliyor ilk videosunda.
Burak ile taktikler, evet arkadaşlar. Tam bir taktikçiyiz, yemin ediyorum tam bir taktikçiyiz ya.
Bak gerçekten helal olsun.
Üstteki
Şimdi Rozetmen'e geçiyoruz. Rozetmen'inki çok enteresan arkadaşlar. İlk videosu Brawl Stars'ın dik olduğu zamanlar.
Supercell'in yeni çıkardığı oyun
Ta 15 Haziran 2017'de çekilmiş bir video, yani dik olarak oynanan Brawl Stars videosu.
10 dakika oldu ve sadece şu an Kanada markette ve iOS cihazlarda. Belki de var ya birkaç ay sonra bu videoyu seyredeceğim ve güleceğim. Çünkü hakikaten bir şey bilmiyorum.
Seyretti ve güldü bu arada.
Yürümeye devam et diyor. Değişik bir moba saldır abi.
Abi çok enteresanmış ya.
Sanırım kim kimi vurursa yıldızları topluyor.
Şuraya bakar mısın? Bu arada ulti butonu yok. Sadece tek buton var şu anda.
Lan bomba attı, kaç kaç kaç. Kaç lan?
Aa, oyunun görünüş.
Spike diye bir karakter. Bu ne?
Mortis'e bakar mısın?
Mortis. Mesela buradan en çok neyi merak ediyorum?
Rico'ya bakar mısın? Ricochet. Oo, Dynamite, gözlerim kanadı, gözlerim kanadı gerçekten şu anda.
Şu. Şunu abi, bunu. <laughs> Dynamike. <laughs> Bayağı değişik bir karakter.
Sandıklar böyleymiş.
Bir sandık geldi, kasa aslında. Ha. Bildiğin kasa lan bu. Dokun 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 diyor. Çekinme diyor. Bildiğimiz para kasalarına benziyor böyle çevirmeli. Bakalım ne çıkacak şimdi.
Çok enteresan ya.
Aha! Aha Dynamike.
Çok enteresan. Rozetmen'in ikinci Brawl Stars videosu da çok enteresan. Bakın yani şöyle bir şekilde.
Arkadaşlar 140 dolar yani süper
Market tamamen buna benziyormuş. Ve sandıklar şu şekildeymiş arkadaşlar. Bak görüyor musunuz?
bedavadan şey verir de gem verir de biz de kasaları açabiliriz.
Bedava sandıklar bu şekilde. Sandık açılışları böyleymiş yani.
Dokun diyor.
Dokunduğun zaman altın bu şekilde görülüyormuş.
15 coin verdi.
Shelly bu şekilde.
Ve Shelly karakterine PowerPoint.
Yani eski ile yeninin birleşimi hali yani. Enteresan. Oyuna çıkıyor. Daha çıkmadan piyasaya böyleymiş. Çıktığı zaman ilk videosu işte bu arkadaşlar.
Ama diyor ki sana 49 taştan verebilirim diyor. Ne alsam?
Bakalım nasıl oynayacak ilk oyununda.
Her savaşçı kendi başına. Gel la biraz.
Abi alır o seni öyle.
Hayır, öldüm ki.
Abi ne yaptın ya? Üzerine niye koşuyorsun El Primo'yla? Herkesin bir hatası vardı ilk oynadığında arkadaşlar. Sadece rozetmenlik bir durum değil.
Abi çok zayıf oluyor orada.
Batuhan Berkant'ın ilk kanalı yani hani kanalı kapanmadan önceki kanalında ilk videosu bu, ikinci videosu Brawl Stars rap şarkısıymış. Yani Batuhan'ın ilk videosunun bu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çok enteresan. Bak Brawler geliyor Barley ile alayınızı tekliyor. Azıcık emek, Rosa'yı görmek. Ve herkesin merak ettiği isim YBJ'ye geçiyoruz.
Bu akşam da belki de canlı yayında oluruz, onu söyleyeyim. Neyse.
Bakalım kardeşim nasıl oynuyormuş ya.
Şimdi şey yapmayın da <clears throat> belki bu akşam yayın yapabiliriz.
İlk videosunda Spike oynamış ya.
Gördüğünüz gibi efsanevi kart olan Spike'la biz böyle bir başlayalım abi. Orada Brock var. Şöyle vuruyoruz abi. Sağlam vuruyor yani. Fena vurmuyor. Bir de bunun beceri boost'u var. Beceri boost diyorum. Yani ben ona beceri boost diyorum lan böyle bir şey.
O zamanlar FIFA mobil çekiyordu ya, beceri boost'u falan. Ulti diyemiyor bir türlü.
Ya Brock'cum.
Lan Brock seni alır oradan, dikkatli ol.
Aa neyse. Brock, Brock, Brock sakin ol.
Ha, kaçıyor, güzel.
Brock seni hep sevmişimdir. Brock. Seni hep sevmişimdir ama sen bak ayıp ettin, beni kaybettin.
Tamam, aldı onu.
Abi dur.
Aa, ultiyle adam alıyor. O da çok iyi.
Sen de gittin koçum.
Helal.
Yapma.
Hadi. Yani attın sayılır, güzel. Lan nasıl öldüremedin onu?
Hadi be. Oğlum. Önünde durmayacaktık onu ya. Vallahi biraz uzaktan geçirecektik ona da.
Bu arada Yunus ilk videolarında şey çıkardı ya. Efsanevi çıkarmasına rağmen şey bunun videosunu çekmemişti, düşün. Yani efsanevi çıkarmanın çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyordu bile.
Daha bir tek deneyelim arkadaşlar.
Sen eceline susayım oğlum.
Ulan ikinci oyunda ne yapıyor? Yine öldü ikinci oyunda.
Allah.
Acaba oyun kazanabilecek mi YBC bu bölümde? Üçüncü oyununda ne oluyor? Ha, çift girdi bu sefer.
Şeli iptal. Ananı... Oğlum kaç kaç lan.
Üçüncü oyununda da kaybetti.
Allah'ını sever.
<laughs> Neyse, YBC'ye geçiyoruz. Ve Barış Bıra'nın ilk videosuna bakalım arkadaşlar.
Merhaba oyun severler.
Bir seneden çok olmuş videoya baş çekeli arkadaşlar.
Dememiz var. Burada Av Aç Colt.
Şu Colt'un görüntüsüne bak ya.
Yeni bir karakterimiz geldi. Bu arada karakterlerin de kendi arasında seviyesi var. Böyle son saniyeler gerçekten heyecanlı geçiyor.
Ender alacak herhalde buradan.
Bir de bize ender bir savaşçı veriyormuş.
Marketin eski hali böyle arkadaşlar. Çok enteresan.
22 saat 3 dakika içinde almak zorundayım bunu.
19 taşı alacak sadece.
Bakalım. Oo, El Primo. Ender Savaş. El Primo düşmanlara bir dizi seri yumruk atar. Merak ettim. Deneyeceğim seni El Primo.
Dene bakalım onu, bakalım şimdi.
Bir de ben bayağı yakıncıyım.
Evet, yakın oynuyor şu anda.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi yakından benim bütün işim dönüyor.
Shelly'nin yakınına yaklaşma yalnız.
Ya oğlum o minnacık canınla bana artistlik yapıyorsun ya. O minnacık canınla bana artistlik yapıyorsun ya.
Vallahi Shelly hiç affetmez.
Ya bakayım buraya. Sen ne oldu ya?
Poco'nun tipini gördünüz mü arkadaşlar ya?
Sen ne oldu ya? Sen ne oldunuz ya hepiniz?
Oo, Barış'a bak. Aynen aynen kardeşim.
Artist herifler sizi. Bana böyle bir artist tavırlar, böyle saçma. Allah öleceğim. Öldüm.
Oğlum Shelly'e çok yaklaşıyorsun Barış ya. Ama iyiydi. Barış'ın videosu iyiymiş yani. Bakalım oyun gemisi ne yapmış ilk videosunda.
Yanlış bilgi vermiş olabilirsem de idare edin. Noob'um yani şu anda. Hani bilen arkadaşlar da
Ya helal olsun ya. Adam yani ilk oynayışında noob olduğunu iddia eden tek kişi bizim Erkan'mış ya.
noob noob yazmasınlar yorumlara. Bildiğin bir şey varsa da yaz. Bizi bilgilendir. Bir sonraki videoda ben de diyeyim ki böyle böyleymiş deyip herkese bilgi sağlamış olalım.
Abi ne kadar atarlı giderliymişsin ya Erkan ya. Sakin kardeşim.
Yani sadece ken noob ken noob yazarsan ağzının üstüne yumruğu vururum.
Of.
Kalan takım sayısı 5 diyor.
Vay, mağara arası.
5 tane takım olarak bu savaşa giriyoruz çiftli olarak.
Oğlum iki Nita nasıl girmeyi başardınız maça?
Buradaki kutuları kırıp içerisinden güç puanları var artık. Neydi bunun ismi? Bu güç puanlarını...
Hadi al onları Erkan. Hadi.
Üf, iyi vurdu ya.
Erkan o güçle içeriye girmeyeceksin değil mi?
Gel böyle gel.
Erkan'ın genel stratejisini beğendim de orada ölecek misin sen Erkan? Ama ateş de etmiyorsun ki kardeşim ya. Erkan fazladan ateş ediyorsun kardeşim. Kutu kırılmış hala ateş. Alsana onları Erkan, ne yapıyorsun?
İyi de orada o gazın içinde ya.
Erkan çık gazdan, öleceksin artık. Çok oyalanıyorsun ya.
Tamam onu aldım ben.
Of, o adam ikinizi de alır ama. Abi Erkan ateş etmiyorsun.
Lan beni hangi ara gördün sen lan?
Ateş etmiyorsun.
Demek ki bana deyince çıkıyor ortalığa ya.
<laughs> Bir de benim ilk videoma bakalım arkadaşlar.
Öncelikle pay to win bir oyun değil. Paraya yönelik bir oyun.
Pay to win bu oyun değil mi?
Hemen dükkandan bakalım.
Dükkandan. <laughs> Evet, mantıklı.
Dükkandan bakalım abi. Bir tanesi büyük
Ben o zamanlar Japon yeni kullanıyorum bu arada arkadaşlar.
sandık, bir tanesi mega kutu. Evet. Büyük sandık
Büyük sandıkla mega kutu. Hadi bakayım hesaplaşmada nasıl oynamışım ilk oyunumda.
diyoruz abi. Bakalım başarılı olabilecek miyim?
Merak ettim şu anda kendime.
Diğerinin gücü 6. 6 olan tehlikeli. Yakına geleceksiniz elbet.
Oğlum bir yere pusmam lazım artık ya, bulun ben yani.
Tamam. Savaşmaya devam edin. Çok güzel, enerjinizi de harcayın.
Hadi abi. Hadi alırım ben onları.
Ben sizi şöyle bir alayım.
Teşekkür ederim kendi aranızda savaştığınız için. Kendi aranızda savaşan kodları çok severim abi.
Ve en enteresan video benimkisi ilk video olarak arkadaşlar. 2000 taş birden alıyorum ya.
Güzel. Şurada bir tane süper ender savaşçı var. Acaba neymiş? Hemen bir elmas alayım abi ben. Evet, elmasımızı aldık abi. Çok güzel bir şekilde yukarıya doğru bir çıkalım.
2000 elmas birden almışım ya.
Neredeydi o? Mega kutumuz var. 60 jeton karşılığında.
60 jeton.
Onu bir açalım önce.
Ne çıkacak?
Bakalım savaşçı gelecek mi? Bugün bir savaşçı çıkartmak istiyorum.
Ver abi. Verdi lan.
Oo, 70 tane Nitay güç aldı. Tamam. Oo, El Primo galiba. El Primo'yu ben çok sevmiyorum.
Yani.
Açık söylemek gerek.
Vallahi harika. Ben şu anda gerçekten El Primo'yu çok sevmiyorum ya. En enteresan kanal arkadaşlar Montaj Stars. Montaj Stars'ın ilk videosu benim hakkımda olan bir videoydu. Şunu hemen bir açalım, izleyelim. İlk videosunun Montaj Stars'ın benimle ilgili olması ve 1 milyon 100 bin izlenmesi gerçekten beni çok duygulandırıyor.
Verdi işte. Hem de cin çıktı. Civciv çıkacak, cin çıkacak. Civciv.
Daha sonra Montaj Stars arkadaşlar yıldız oyuncu yapmıştı kendine ama onunla ilgili videolarını silmiş. Şu anda öyle bir video bulamıyoruz. Bu sebepten dolayı Montaj Stars'ın ilk videosu olarak şunu size gösterebilirim.
Merhaba arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha birlikte karşınızdayım.
Daha 30 Kasım'da çekilmiş, çok fazla yeni arkadaşlar. 4 ay olmuş Montaj Stars yüzünü göstererek video çekeli. O yüzden bütün bilgileri günümüze çok yakın olduğu için çok doğru.
Bugün sizlerle birlikte almamı isteyenler yorum girelim abi.
Bak oyunda Seli Leon bile var yani onun. Hesaplaşma girsin bakalım ilk oyununda nasıl oynuyor.
Mağara arası Shelly'nin abi. Shelly'nin haritası mağara arasıdır. Sen birinci oluyorsun, ben ikinci.
Yalnız karşıdaki Dynamike çok kötü oynuyor ya.
Lan oğlum adam öldürecek şaka maka bir yana.
Vallahi çok kötü oynuyor.
Aynen kankim, 27 mermi.
Şimdiye kadar alması lazımdı.
Aynen aynen, devam et böyle, kesin kesin öldürdün kanka.
Kaç tane bomba fırlattı.
Gel lan buraya, senin içinden geçeceğim.
Ama yani sen de ölmeyi bayılmak zannediyorsun. Artık ya kaç ya git üzerine yani. Hani oğlum burası Mike'ın haritası herhalde yani.
Hemen içeri giriyoruz abi. Bizde korku yok. Aha bu geliyor.
O oğlum bunun şeyi bile varmış.
Keko geliyor. Gel Keko.
Oha.
Hayır hayır hocam, hayır ya hocam.
Ya reisim ya. <laughs> Yapma bunu ya, gözünü seveyim. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Gerçekten çok eğlendim ben. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine gidebilirsiniz. Burada bir karikatür var, tıklayıp kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay, görüşürüz.